Evet. Ben de ringin tribünde olduğum için maalesef ki Salman'ı şey yapamayacağım.
Geç hocanın yanına git.
Hadi Salman'ım ya. Var ya bir dövecek bu çocuğu.
Tezahüratı öyle yapsın. Oğlum kız çok tatlıydı ya. Ulan!
Dağınık dövüşme, dağınık dövüşme. Aferin Salman!
Aferin.
Kroşeydi bir tane de bir şey olmaz. Hadi Salman!
Bu maçta bir şey olacak, sakatlık falan görürüz.
Çok kıran kırana dövüşüyorlar.
İkisi de çok seri, çok esnek.
Haydi Salman.
Haydi Salman!
1-1 şu an.
Oo çok iyi. Salman köşedeyken bas oğlum. Bas Salman köşede. Bas bas köşede.
Haydi Salman.
Hadi oğlum bas. Hadi. Köşede bas. Oğlum bu Salman niye köşedeyken salıyor adamı ya?
İlk round 2-1 bitecek.
Hadi Salman. Çok Salman çık o köşeden, çık o köşeden.
Ben de
Bekle, bitiyor ilk round.
Mavide niye bu kadar var? Mavi vurmuyor ki.
Abi fotoğraf çekeceğim, Mustafa abi sallama onu. Oo Berat da çekiyor. Şu bacağını getir. Bacağım destek almıyor ya. Bu final değil de mi? Yarı final.
Şu var ya, şu şeyde duran var ya, mavinin olduğu yer sağ tarafta. O şeye basıyor. Maviye full. Mavi çok var.
İnsan çocuğu olunca böyle oluyor.
Uşak'tayız ya, deplasmandayız şu an. Bunlar kendi ev sahibindeler.
Ben sikeceğim elini.
Buradaki hakemlerin hepsi bunları tutuyor. Bu Uşak Spor'dan. Buraya gelen herkesin de bir gala maçı var maşallah.
Hadi oğlum Salman.
15 puan
O değil de ben videomu izledim. Ben maçtayken sesim çok güzel gözükmüyor ya. Ne?
5 puan olmuş.
Gözüküyor.
Abi çevirir mi? Çevirir değil.
Sen beğenmiyorsun git.
Şey diğer mi?
Videoda sesimiz çıkmıyor.
Ha indi.
Evet başladı video.
Çok yakınlaştırmışsın.
Ha indi bayağı indi.
Oo. Yakınlaşsın ya. Salman. Oo çok iyi kroşe. Salman. Oo çok iyi kroşe, çok iyi. Yamuldu adamın kaskı yamuldu. Ne oldu? Ne oluyor lan?
Ceza verecek şey.
Sebep? Eğiliyor diye.
Ya uyarı bu.
Tamam uyarı bir şey yok.
Çok da sorun değil.
Getir şunu. Ay ay. Salman o kroşe otursa. Oo! Salman o kroşeler otursa bayıltacak elemanı.
Arkasına da geçti. Ay çok iyiydi var ya onu.
Salman nakavt edecek. Ben hissediyorum.
Gitti puanlar gitti. En çok. Yavuz abi tam geçti arkasına da geçti. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu.
Aha dağıldı bu arada. Salman bas!
Sinirlendi.
İşte bu.
Oo! Oha be. Bak o çok güzeldi.
Vereceksin onu.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Stop bile demedi. Stop demedi ha. Stop demedi. Hiçbir şey göstermedi ha.
Abi saymıyor mu?
Kavga çıkacak. Salman'ı çek. Salman'ı bağır buraya baksın.
Çevirdi.
Salman buraya bak.
Gece orada çevirdi.
Tamam.
Ha, gidiyor.
Dayı sen ne yapıyorsun orada?
Çevir.
Hadi oğlum. Hadi. Oo! Hadi hadi hadi. Oo! Dağıldı dağıldı.
Bas!
Tamam bağırmayın, Mustafa abi bağırsın.
İşte bu.
Oo!
Allah'ım. Ha.
Tamam bas. Tamam iyiyiz. Hakem ne yapıyor?
Hakem uçurdu çıktı.
Salman yapma onu. Salman eğme boşunu. Bay bay.
Eğmiyor, eğmiyor oğlum.
Hayır eğdi az önce. Salman eğme ya.
Lan bir şey yok, sakin
Çevirdi. O da çevirdi.
Kaç kaçlı şurada yazıyor.
Çevirdi.
Hira kaç kaç baksana şuradan.
Ha, 1, 3, 3, 4, 1. Çevirdi. Çevirdi. Bir saniye. Bir saniye. O da çevirdi. Çevirdi ha.
O buradan çok fena fotoğraf çıkar. Salman dik dur 2 saniye ya. Aa, Arnocu yine kavga ediyor milletle.
Hocam yok bir şey, yerinize geçin hocam.
Hani?
Karşı tarafın hocasına bak.
Tabii.
Benim yenildiğim bir şey.
Duydum. Ne dedi?
Onu söyledi.
Aa.
Yürü.
Ben maçı çekiyorum. Koş birine fotoğraf çektir.
Ya kime çektireceğim oğlum?
Koç Sönmez'den koş.
Ha?
Oo çok iyi. Salman yemezsin onları, ben tanıyorum seni. Çok iyi, çok iyi, çok iyi çıkardı. Ha bizde maç ya. Oo! Çok iyi, çok iyi. O çok iyiydi son iki.
Adam al, adam al. Ya biz alıyoruz. Alamaz. Adam aşağı gitti. Senin o kim?
Tam kaç kaç şu anda?
Aa bitti.
Kaç kaç öndeyiz değil mi?
Bakan. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz.
Kaç kaç?
O da öndeyiz, öndeyiz. 2-1. Adam bak duruyor, adam böyle yapıyor.
Gördüm gördüm. Ne kadar öndeyiz? Alttaki kutucuklar ne kadar dolu?
Hı?
Alttaki kutucuklar ne kadar dolu?
Biz yeniyoruz.
Hadi. Tamam dayak yeme. Bitecek zaten birazdan maç. Az kaldı.
Ben de öyle düşünmüştüm. Eğer başına yerse bitiyor.
Yok be, diskalifiye etmez mi? Hadi. Eğme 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 sakın.
Konuşuyor ya. Konuşuyor.
Hadi Salman. Tamam, öndeyiz böyle. Sıkıntı yok. Bir şey yok. Hocam avuç içi vuruyor o yumruk. Ne o yumruklar? Adam 50 tane vuruyor, 40 avuç içi. Heh, bitti. Salman! Lan çık oradan. He, tamam. Ne olursa olsun Salman bir şekilde yeniyor be.
İşte bu.
Evet,
İşte.
Buraları da çekem de edit medit yapalım.
Ne?